Şimdi sıkılmakla alakalı kafamda şöyle bir şeyler var. Şimdi ilk olarak bizim bildiğimiz anlamda bir şeyin rutinleşmesi ya da aslında aynı döngü ya da aynı döngü diyelim. Aynı şeyi yapmak sıkar gibi bir sıkılma. Bir de başa sıkıntı yazayım. Bunun haricinde diğer döngülerden biri de işte varoluşsal kriz denilen bir sıkılma türü. Belki başka şeyler de koyulabilir ama şimdilik bunlarla başlamak isterim. Öncelikle varoluşsal kriz dediğimiz zaman aslında bir anlam kaybı ortaya çıkar yani. Anlam kaybından bahsederiz. Yani aslında bir nedene olan inanç gider. Yani nasıl bir nedendir aslında bu? Kendini adadığın bir neden. Zaten burada ilk sorunlu olan bir inanç nasıl oluşur? Bu ayrı bir sorudur. Yani inanç nasıl oluşur, nasıl gider? O halde kayıp nasıl oluşur? Yani neyin kaybını yaşamış olursun aslında gibi bir sorunsal var. Şimdi kayıp diyoruz, inanç diyoruz. Bunların toplamında bir anlam, yani bir bütünden bahsediyoruz. Bu gidiyor. Bu neredeki nereye gidiyor kısmı da var yani. Çok soyut bir kısımdan bahsediyoruz aslında. Bu bazen kendini gerçekleşme, self-actualization diye de geçer. Kendini gerçekleştirirsin. Yani işte piramidin en tepesine çıkmak gibi, Maslow piramidi gibi bir şey düşünülüyor. Burayı tamamlıyorsun, burayı tamamlıyorsun, burayı tamamlıyorsun. İşte saygı evresine geliyorsun ve artık orada her şey bitiyor falan. Ve anlam bitiyor. O zaman anlam buradaki mücadelelerin kendisi mi? Olabilir. Bu da bir tür. Lakin eğer sadece mücadeleye odaklarsak mevzuyu, ilk sıkıntımız şu olur mesela. Mücadelenin kendisi de bir döngü olacağı için sıkıcı bir hale getirebilir kişiyi. Yani diyelim ki katmanların birinde takıldınız. E, ya güvenlik probleminde ya barınma içme problemi ya da şurada bir yerde takıldınız. İşte para kazanıyorsunuz, güvenlik sağlam, barınma sağlam ama bir türlü o kendini gerçekleştirme, kendine olan saygıyı atlayamıyorsunuz yani. Burada çok fazla bir mücadele alanı var.
O zaman bu mücadele yavaş yavaş kendini rutinleşmeye doğru götürür. Aynı döngüye götürür ve gene bir sıkıntıyla karşılaşır. Bu sıkıntı, bu tür bir sıkıntı varoluşsal bir krize yol açar mı mesela? Bu bir ayrı bir soru. Diyelim ki burada da aslında varoluşsal olarak, anlam olarak sorgulamaya başlayabilirsin. O kadar her şeyi yaptım, uyguladım, ettim, mücadele ettim, senelerdir uğraşıyorum, bir türlü şuraya ulaşamıyorum gibi bir şey de söylenebilir mesela. Buradan da anlam kaybına doğru geçiş yapabilirsiniz mesela. Dediğim gibi yani bu rutinleşme de anlam kaybı üzerinden okunabilir bir ihtimalle. Yani bunu şu an düşündüğüm için böyle bir sonuca varıyorum. Zaten anlık bir düşünüş stili olduğu için şu an bunları ekstra böyle biraz kafamda düşünsem de şu an düşündüğüm için farklı sonuçlara çıkabiliyorum konuşma içerisinde. Konuşma sonrasında da farklı sonuçlara çıkabilirim. Çok önemli değil bu. Yani mutlak olarak düşünmemek lazım hepsini. Şey olarak düşünmek lazım. Bir beyin fırtınası ve ortadan ben ne alabilirim gibi düşünmek lazım. Zaten amacım o aslında benim. Yani bir bilgi dayatmak değil, en azından bilgi nasıl genişletilebilir vesaire gibi kendime nasıl buradan yarar sağlarım gibi bir amaç var aslında. Bir amacım o diyelim. Şimdi konuya geri dönecek olursam, yine uzatmayayım. E, burada aslında biz duygusal bir duyguyla alakalı sorunlar yaşamaya başlıyoruz. Bunun bir duygu türü olup olmadığı hakkında sorunlar var. Bunu böyle kanıtlayamam tabii şu an. Çünkü varoluşsal krize sadece bir duygu üzerinden okumak çok yanlış olabilir. Yanlış sonuçlar olabilir. Çünkü çok dışsal bir şey de olabilir bu. Sıkıntılı bir konu olduğu için çok girmeyeyim oraya ama şunu diyebiliriz. İşte suçluluk, belki duygusal tanımlar üzerinden söyleyeyim yani. Duygusal acı, yalnızlık, sıkıntı, sıkılma diyelim ya da kaygı. Şimdi bunlar tabii ki kişide gözlemlenecek şeyler ve bunların tabii fiziksel de karşılıkları olabilir. İşte kelleşmek, yani bir vücutta kis çıkması falan ya da ne bileyim e, ağzının seyrelmesi işte, nasıl anlatayım yani mimiklerde bir gariplikler. Öfkenin artması olabilir. Anlamsız öfkeler, anlamsız yükselme ve çıkışlar olabilir. Yani bipolar gibi söylemiyorum tabii ki. Burada oluşabilecek olası durumlardan bahsetmek için, yani fiziksel durumlardan bahsetmek için bu anlattığım fiziksel sonuçlara bakarak bir sorun olduğunu görürsünüz ve aslında bu sorunların e, varoluşsal kriz yaşayan, anlam kaybı yaşayan birisinde olduğunu söyleyebilirsiniz.
Sadece tabii ki böyle açıklanmasa da en azından konu bu olduğu için öyle açıklıyorum. Ama psikolojik rahatsızlık yaşayan çoğu kişi de gözlemlenebilecek belki genel kategori bu olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bir şekilde dünyada bir sorun yaşıyorsunuz aslında. Dünyasal bir sorununuz oluyor genel olarak diyelim. Ve o bağlamda üst kategoriye bunu koyabiliriz. Şimdi bu kategorinin büyük sıkıntısı şu. Yani diyelim ki anlam kaybı yaşadınız vesaire yaşadınız. Bazı terapistlere göre işte yeni anlam bulunması lazım falan gibi bir durum oluyor ama yeni anlam nasıl bulunacak? Yani yeni anlam, eski anlam neydi ki mesela? Eski anlam nasıl oluşmuştu ki? Biz yeni anlam koyuyoruz. Biz en fazla nedenleri biliyoruz. İşte bir kişinin bir şeye inançla bağlanması, nedenler silsilesiyle bağlanmasını biliyoruz ama biz ilk başta buna nasıl bağlandığı hakkında bir fikrimiz yok. Bağlanma <laughs> sorunu var yani, değil mi? Bağlanma sorunu böyle şey post atar gibi söylemiyorum. E, bu böyle bir bağlanma yani. Bir anlama bağlanma nasıl olabilir? Bir anlam nasıl oluşabilir? Ya da anlam yoktur zaten, sadece bağlanma mı vardır gibi bir sorunla karşılaşabiliyoruz aslında. Şimdi buradan tabii ki şu sonuçlara da çıkıyor kişi. İşte yani bu tabii ki varoluşçu felsefede çok okunmuş şeylerdir. Popüler kitaplarda da çok vardır. Yani popüler dediğim popüler felsefeci diye söylenen kitaplar. İşte Sartre, Camus gibi falan. Ya da Emile Cioran da buna mesela örneklerden birisi. Mesela absürtçülük oyunu yani saçmacılık. Her şeyin saçma olması. Neden? Çünkü bir şeyi saçma olmaktan kurtaran şey anlam oluyor. Ama bir şeyi anlamı gittiği zaman o zaman şey oluyor. Saçma konumuna geliyor. Bu arada illa varoluşsal bir krize yol açacak şekilde olması zorunluluğu taşımıyor. Yani herhangi bir konu da saçma haline gelebilir. Her şey gitmese bile yani. Bu arada yeni anlamlar da inşa edebilirsin yani bu arada. Sadece varoluşsal krize girdikten sonra yeni anlam oluşmaz gibi bir sonuç çıkartmıyorum. Yani yeni anlam kesinlikle bulunabilir. Ama bulunamayan kısım kişinin neden bulamaz kısmıyla alakalı bir sorunumuz var. Şimdi ben bunu bir çözüme kavuşturmayacağım tabii ki yani. Yani çünkü zaten bana göre hep varoluşsal kriz vardır zaten. Mecbur vardır yani, ilk başta vardır. Sonuna kadar olmak zorunda yani mantık olarak. Olmadığı zaman bence kriz vardır aslında. Bir şeye bağlanmak bence aslında sorunlu bir şey olabilir. Ama tabii bu kişisel bir görüş olduğu için bir şey demeyeceğim çok fazla. Şimdi buradan tabii çıkartacağım bir sonuç yok. Bu aslında bir anlatımdı. Genel olarak sıkılmayı, sıkıntıyı mesela bu kategoriler içerisinde düşünülür. Yani boredom olarak söylenen bu kategoriden bahsediyorum. Şimdi bu tabii ki bu mevzu yani Kierkegaard, Nietzsche ya da işte Sartre da diyebiliriz belki.
Yani varoluşsal hiçlikle başlayan bir konu aslında, bir dekadans, bir çöküş diyelim. Bir çöküş hali gibi ortaya çıkabilir. Çok ayrıntılı anlatımlarından gene ben bir şey çıkartamadım açıkçası ama bir tanımları var sonuç olarak. Yani özellikle Nietzsche'nin Antikrist'inde mesela işte çöküşü ayrıntılı bir şekilde anlatır dekadans olarak. Neden bunun hiçliğe götürdüğünü anlatır ve hiçlikten kaçılması gerektiğini, böyle bir hiçlikten kaçılması gerektiğini anlatır vesaire. Çünkü bu hareketi yok eder, gücü yok eder. E, yani hareket etme gücünü yok eder, yaratma gücünü yok eder, yaşama gücünü yok eder, neşeyi öldürür falan gibi böyle uzun uzun konuşulabilir. Ama en temelinde aslında bir varoluşsal krizle bağlantılı kurulabilir. Direkt kuruyor manasında demiyorum tabii ki. Yani hiçbiri direkt burayla kurmaz mevzuyu tabii ki. Yani öyle söyleyeyim. Bu genel verilen bir isim, böyle bir varoluşçu felsefeciler diye kategorilendirme yapıldığı için öyle adlandırılan bir isim diyelim. Mesela bu sıkıntı işte Kierkegaard'da Either Or diye bir kitapta, nasıl çevriliyor bilmiyorum. Böyle geçiyor kitabın ismi. Ya da ya da gibi bilemiyorum. Hem o hem o gibi. Şimdi burada da aslında mesela bu sıkıntıyı işte bir kişinin tren raylarında amansızca beklemesi gibi bir açıklaması vardı. Ve orada ilginç bir şekilde sabrı anlatacak. Mesela sabır anlatılabilecek, tasarlanabilecek bir şey değil. Yani dayanma gücü mesela. Mesela bu dayanma gücü ne demektir? Madem zaten çöküş halindeysen bu dayanma gücü nereden gelmektedir diye bir sorun vardır. Madem hiçlikse bu güç nereden çıkıyor gibi bir sorun da ortaya çıkartıyor. Çünkü sıkıntının içerisinde çok iyi bir sabra sahip olmanız lazım. Bu sabır nereden geliyor mesela? Şimdi Kierkegaard'ın da mesela sorduğu şeylerden biri buydu yani. Sorulardan biri buydu yani. Ve aslında yani belki Heidegger'e kadar da söylenebilir. Ekstra hepsinin bütün eserlerine hakim olmasam da okuduklarımdan yola çıkarak söyleyebileceğim tek şey, hepsinin birleştiği nokta belki kaygı olabilir. Kaygı ya da abis. Boşluk diyelim buna. Şimdi nokta aslında şey bir nokta. Yani gene varoluşsal krizde oluşacak bir noktada birleşiyoruz. Yani bir anlamdan ziyade zaten anlamsız başlamanın bir noktası bu. Yani anlamsız başlayıp anlam üretip tekrar anlamın olmadığını görme noktası. Varoluşsal kaygı mesela. Yani bana ne olacak, nereden geldim, nereye gidiyorum, niye yapıyorum falan gibi sorular. E, bunları niye yapacağım gibi soruların olayı aslında. Abis de zaten o hiçliğin kendisi yani. Bu Dipsiz bir kuyu yani. Bir gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Sonsuz bir döngüde. Yani sonuç olarak nereden başladın, nereye gittin, niye başladın, niye başlamak zorundaydın, niye sona gittin, son yok, baş nerede falan. Yani hep bir aslında anlam sorusu vardır yani. Genel olarak onu demeye çalışıyorum. O yüzden böyle şey üstün körü anlatmaya çalışıyorum. Şimdi benim de düşündüğüm bir, yani şu iki kategorinin haricinde düşündüğüm bir üçüncü kısım var. Yani rutinleşme, varoluşsal kriz ve hal sıkıntısı diyebileceğim bir sıkıntı. Şimdi böyle bir durumda da bana göre kişi anlamını kaybetmesine gerek yok. Öylesine bir sıkılmanın içinde. Şimdi bazı şeyler bu kişiyi tatmin ediyor, anlamlı kılıyor, anlamını bozmuyor, hayatına devam ediyor diyelim. Bazı şeylerde sıkılmıyor, bazı şeylerde de çok sıkılıyor. Yani rahatlık batıyor gibi bir şey söylemeye çalışmıyorum tabii ki. Yani bazı şeylerle anlam kuramıyor, bazı şeylerle anlam kuruyor ama mutlak bir anlamı yok tabii ki. Vazgeçemediği anlamları var. Yani mesela yemek yemeye devam ediyor. Oksijen almaya devam ediyor. Bunlar bu arada fiziksel ve anlamsız, anlamın içine sokulmayacak şeyler gibi dursa da bizatihi anlam bunlar sayesinde var zaten. Seni anlamsız noktasına getiren kısımlar da bunlar. Yani niye yaşıyorum derken bunların hepsini söylüyorsun zaten. Niye köfteyi yiyorum? Niye işte çatal bıçak kullanarak bunu yiyorum falan gibi böyle basit gibi duran ama zincirleme kaza gibi kullanabileceğimiz bir sürü şey var buradaki şeyin içinde. Yani bunlardan bağımsız bir e, ne varoluşsal krizden bahsedebiliriz ne de başka bir şey. Çünkü varoluşsal kriz eğer şu manada düşünürsek, az önceki anlattığım manada, o zaman oksijen de almaması gerekir değil mi yani mantık olarak? Madem anlamsız her şey, madem her şey çok full bunların içinde, yapma o zaman yani diye bir sonuç çıkartırız buradan. Yapan kişiye de deriz ki sen o zaman varoluşsal krize değil misin falan diyeceğiz. Yani o zaman senin başka bir eksiğin var, onu şey yapamıyorsun. O zaman diyoruz ki işte senin geçmiş hayatında bilmem ne eksiklerin var da ondan dolayı olmuyor. Onları tamamlayalım falan. Yani olay böyle bir eksik bir yerden başladığı için de düşünüyorum yani. Şimdi bunlar da bir anlamı ifade eder. Buraya başka şeyler de koyabilirsin. Yani sizin yaşamınızı devam ettiren bütün her şeyi buraya koymanız lazım. Diş macunundan sakal tıraşına kadar, işte saç tıraşına kadar ya da bacak ağrısına kadar hepsini koymanız lazım.
Yani topyekün buradaki anlatıldığı gibi soyutlanma yok yani dünyadan. Onu farkını söylemeye çalışıyorum. Ha, şunu diyebiliyoruz. Mutlak anlamda bir anlamdan bahsedemiyoruz. Yani adamın hayatının anlamı şu diyebileceğimiz bir şeyden bahsedemiyoruz. Mesela benim hal sıkıntısından kastım. Hal sıkıntısının geçici olduğunu da söyleyebilirim. Ama süresi nereden başlar? 30 yıl mı sürer? 10 yıl mı sürer? 3 ay mı sürer? Bunu bilemem. Geçmişle alakalı bir sorun mudur? Ya da şu an ulaşamadığı şeylere ulaşamadığı için bir sıkıntı mı yaşıyordur? Bunları bilemem. Dediğim gibi kategorileme yaptığımız için hani onları ona koy, onları ona koy gibi bir şey söyleyebilirim. Ama bunun bir geçiciliğinden bahsedebilirim. Çünkü hal sıkıntısı dediğim şey aslında bir durumun sıkıntısı. Yani birden fazla da olabilir ya da. Birden büyük diyelim. Bir ya da birden büyük. Yani yanlış oldu. İşte şöyle mi yapalım? Böyle mi? Şurada bir durum var. Bu bir de olabilir, birden büyük de olabilir diyelim. Yani böyle bir kişi de her şeyden, hani burada mesela 100 tane şeyden sıkılsa bile iki tane şeyden keyif alabiliyor. Bak bu şeyin içinde. Ama burada şunu sormuyor mesela yani. Ulan ne olacak benim bu hayatım ya da nasıl diyeyim, e, niye uğraşıyorum, nereye gideceğim, ne yapacağım, böyle boş boş ne yapacağım falan. Ya da bu yaşadığım şeylerin anlamı ne falan gibi bir şey sormuyor. Bu öylesine. Yani ya burada hiçbir şey soramıyor yani. Böyle bir sıkıntıdan bahsediyorum. Sormaya tenezzül bile etmiyor diyelim. Bir evre bu aslında, o yüzden geçici diyebiliyorum. Ama dediğim gibi süresini bilemiyorum yani. Süresi öyle. Yani ölünce de <laughs> bitebilir. O da tabii şey yani salt bir geçicilikten de tabii bahsedemeyiz ama genel olarak geçici diyebilirim. En azından öyle bir kurtarma payı olsun.